Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Roblox'ta korku oyunu oynayacağız. Obby yani. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yapabiliriz. Roblox Obby. Haydi bakalım başlayalım. Ve arkadaşlar böyle bir evde uyandık arkadaşlar. Neyse burada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse burada bir tane Pennywise var. Pennywise. Neyse şuradan gidelim. Ne oldu lan? Ana yaratığa bakın arkadaşlar. Allah. Ana duvarın içinden geçti. Çok korkunç arkadaşlar. Lan kapıyı kim kapattı lan yüzüme? Durun gittiği yerden gideceğim. Çıkmaz inşallah buradan. Dolaplarda bir şey yok. Sonra efendime söyleyeyim buralarda. Şu kapıyı açalım. Evet. Amaç kapıyı açmak için bir kol bul. He, bir kol bulacağız. Şuradan gidelim. Evet. Ha tamam. Kolu açtık arkadaşlar. Şimdi haydi bakalım. Aha şuradan gitmemiz gerekecektir. Hemen gidelim. Şurası açılmıyor. Burada ne var? Neyse. Evet arkadaşlar. Haydi gidelim. Allah düştüm. Ne yapalım arkadaşlar? Düştük. İnşallah bir şey olmaz. Burada bir tablo var. Korkunç bir tablo. Neyse. Evet. Şurada bir şey var. Allah kahretsin. Neyse. Ha, şuradan gidiyoruz. Orada bir şey. Aa, orada şey varmış ya. Bunu alalım. Evet, bu önemlidir. Neyse arkadaşlar gidelim bakalım. Allah kahretsin. Arkamdan mı geliyor lan? Yo, arkamdan kimse gelmiyor. Neyse geçmeye devam edelim. Şuradan zıplıyorum. Evet, bekliyoruz. Birazcık zormuş. Neyse. Allah Allah Allah. Allah kahretsin. Neyse ne yapalım arkadaşlar. Yaptık bir hata. Evet. Zıpla. Allah kahretsin. Düşüyorum lan. Düşüyorum oğlum. Lan düşeceğim lan. Allah. Allah. Allah ya. Düşecektik az daha. Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Haydi bakalım. Zor evet. Şurada niye merdiven var lan? Neyse gidelim. Abi pek biraz korkmadım değil. Neyse atladık. Allah çok kolay ya burası. Bu oyun çok kolaymış arkadaşlar. Ben burayı yaparım ya. Allah ya. Hiç kolay değilmiş. Dur düştük.
Tamam. Hadi şöyle gidelim. Allah kahretsin. Allah ya. Neyse. Nasıl gireceğiz? Şuradan. Heh. Evet, şuradan şöyle gidelim. Düşecek. Dur. Bismillah. Şöyle Allah bismillah. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet. Gidelim. Sonunda arkadaşlar geçiyoruz. Dışarı çıktık galiba. Şuradan zıplayacağım. Hadi. Hadi. Zıplayamıyorum, bir dakika. Hadi lan. Zıplamıyor. Aha, zıpladım. Evet. Buradan bedavadan geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Neyse. Hadi be. Evet. Haydi gidelim. Allah kahretsin, arkamızdan yaratık geliyor. Kaçmam gerekecektir. Ne yapacağım şimdi ya? Arkamdan yaratık geliyor. Koş. Tamam, atlattım. Evet. Şuradan çıkıyoruz. Sonra şuradan zıplıyoruz. Atlıyoruz. Hopluyoruz. Her şeyi yapıyoruz valla. Burnumun kaşığı. Evet. Neyse gidelim. Haydi. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar. Şöyle şuraya mı zıplayacak? Tamam. Aga burada binalar var ha. Tehlikeli. Neyse. Şuradan içeride gireceğim. Burası biraz zor olabilir. Aga ne yapacağız ya? Oğlum öldüm ya. Gıcık bir yer. Az bir dakika oğlum, ben nasıl öldüm lan burada? Dur. Ölmemem gerekecektir. Oğlum nasıl öldüm lan? Allah Allah, nasıl öldüm oğlum? Ölmemem gerek. Dur şöyle oynayamıyor muyuz? Yok, öyle oynayamıyoruz. Heh, tamam. Dur. Tamam, aç şuraya. Güzel. Atla şuradan. Güzel. Şuradan da atla. Hadi. Tamam. Hoş bir şey. Güzel. Oh be. Dünya varmış arkadaşlar. Sonunda geçtik. Burası biraz zor bir yermiş. Umarım yaparız. Ben eski parkur prosuyum arkadaşlar. Çok proyumdur bu işlerde. Evet arkadaşlar, ben eski parkur prosuyum. Neyse. Bu ne lan? Allah. Bismillah. Gidiyoruz valla. Evet. Aga. Agacığım. Ne yapacağız şimdi? Neyse gidelim şöyle ya. Boş işlerle uğraşmayalım. Oha. Oradan beyaz bir yaratık geçti. Neyse. Biraz kasıyor burada. Nedense.
Aga ilk sen geç. Oğlum niye tikliyorsun lan beni dingil? Köpek oğlu köpek beni tikliyor arkadaşlar. Kötü bir adam bu. Allah. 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 Oh be. Gidelim vallahi çok sinirlendim. Allah araba düş. O araba düştü lan. Tövbe tövbe. Ben ne kadar noobum ya. Bu kadar noobluk olamaz. Neyse en azından bizi buradan başlattı. Oğlum kimsin lan sen, arkamdan geliyorsun ikide bir. Neyse. Öldü zaten. <laughs> Neyse hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim. Ne oldu? Ben bir şey anlamadım. Nasıl geldik buraya? Oğlum ne oluyor lan, ekranda garip garip yazılar çıkıyor. Burada checkpoint yok mu lan? Arkadaşlar <gasps> Bismillah oğlum burası zormuş. Allah! Hadi. Aa bu da iyi ki checkpoint var arkadaşlar. Hadi. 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 Spawn point'miş. Yok checkpoint deniyor galiba. Hangisi bilmiyorum. Neyse şöyle kaşıyım bir yerlerimi. Neyse. Evet arkadaşlar. Şurada checkpoint almıştır umarım. Neyse. Şuradan zıplayalım şöyle. Heh. Evet. Şuradan. Oh be geçtik arkadaşlar. Allah! Ya ne kadar noobum ya. Allah çok noobuz arkadaşlar. Ana geçtim lan. Yok geçmemişim. Tamam ilk şuraya zıplayacağım. Yavaş. Allah biz. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah düşeceğim oğlum. Tamam geçeceğiz şimdi. Hadi. Hadi. Oh be arkadaşlar sonunda geçtik ya. Allah zor bir yermiş. Ama sonunda geçmeyi başardık. Şuraya zıplayacağız galiba. Ha hadi. Hadi inşallah ölmem. Hadi. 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 Oh be. Hadi. Geçeceğiz oğlum. Dur arkadaşlar hemen. Hadi geçiyoruz. Geçiyoruz. Hadi. Oğlum çok kolay ya. Işınlandık bir yere. Nereye geldik abicim? Amaç bir kutu kibrit ve gaz kutusu bul. Bir kez bulunca 3 beyaz kalbi ateşe ver. Kibrit buradaymış. Kibrit alamıyorum lan. Kanka. Az bir dakika oğlum, kibrit alınmıyor.
Oğlum bug oldu galiba, dur. Reset çekeyim arkadaşlar. Oğlum bak oyunun sonuna geldim. Bak burada bug olursa döverim ha. Dövmem de şaka yaptım. Bir dakika, bug olmuştur belki. Oğlum hakikaten alamıyorum lan. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle? Niye alamıyorum lan? Oğlum. Arkadaşım. Bak bakayım şunu alacağız the break. Oğlum bunu da alamıyorum. Dur yapar. Oğlum bug oldu lan.